Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Şimdi Salvatore Foti de ekipten ayrılabilir şeklinde bir haber var. Salvatore Foti Fenerbahçeli taraftarların şöyle baktığı bir isimdi. Mourinho'nun cezalı olduğu maçlarda takımın başına geçen isimdi ve Fenerbahçe genelde o maçlarda çok gollü galibiyetler almıştı. Bu adam daha iyi futbol oynatıyor diyenler de vardı. O ayrılacak gibi bir durum var. Sizin bu beklenen değişikliklerde en çok gözünüze çarpan, dikkatinizi çeken hangisi Lütfü abi?
Daha yani kişiselleştirmeyeyim de Necati, asıl mesele biraz şu. Hani bir şey yaparak biraz sakinleştirmeye <clears throat> çalışma çabası gibi. Bunlar hatalıydı. Mourinho değil demek bu aynı zamanda. Yani bütün suçun ağırlıklı olarak o tarafa verilmesi gibi. Söyle bir şey.
Yönetim anlamında bayağı değişiklikler var hocam. Şimdi Foti dedik ama Stefano Rapetti, Luca Fatiga, Giovanni Serraia, bunların hepsi yollar ayrıldı.
Tabii tabii.
Şimdi
3 kişi dedi galiba Mourinho.
yeni sezonda bambaşka bir yapılanmayla. Şimdi Branco da gitti. Onu da birazdan haberini vereceğiz.
Tabii.
Artık yeni sezon ki bunlar yönetim artı daha çok Mourinho'nun isteği doğrultusunda değişen isimler.
Şimdi bütün bunların hepsi biraz da Mourinho'yu korumaya yönelik iş gibi geliyor. Benim kanaatim bu şekilde. Ancak buradaki en önemli noktalardan birisi yenileri gelebilir. Yani Portekiz'de olur büyük bir ihtimalle kendi bildiği, tanıdığı isimler ama yerli isimler üzerinde de bir istek oluşmuş durumda. Yani o aradaki köprü olmazsa bu geçtiğimiz sezon yaşananı tekrar bu sezonda yaşamaya devam ederiz gibi bir havada Fenerbahçe, öyle anlıyoruz. Tuncay Şanlı'nın adını, Volkan Demirel'i zaten konuşuyoruz. Başka Semih Şentürk'ün adı gibi isimler var.
İstemiyorum diyor kendi.
Yeni sezonda hem Süper Lig şampiyonluğu hem de Avrupa Kupalarında başarı hedefleyen Fenerbahçe kadrosunu dünya çapında yıldızlarla güçlendirmek için transfer çalışmalarına hız verdi. Sarı lacivertli ekip bu kapsamda rotasını Fransa Lig 1 devi Paris Saint-Germain'e çevirdi. Gündemde olan 3 isim dikkat çekiyor. Güney Koreli kanat oyuncusu Lee Kang-in, Portekizli forvet Gonçalo Ramos ve geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla başarılı bir kiralık dönem geçiren Slovak stoper Milan Skriniar. Sarı Kanarya, Milan Skriniar'ın bonservisini alabilmek için PSG ile resmi temaslara başladı. 29 yaşındaki stoper devre arasında kiralık olarak takıma katılmış ve kısa sürede savunmanın vazgeçilmezi haline gelmişti. Özellikle hava toplarındaki hakimiyeti, liderlik özelliği, pozisyon bilgisi ve kritik müdahaleleriyle dikkat çeken Skriniar, 1.87 boyuyla savunmada fiziksel anlamda büyük avantaj sağlıyor. Fenerbahçe formasıyla 23 maça çıkan deneyimli oyuncu 3 gol, 2 asist üretirken aynı zamanda takımın savunma çizgisini organize eden isim olarak ön plana çıktı.
PSG ile 2028'e kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun piyasa değeri 15 milyon euro civarında gösterilse de Fenerbahçe'nin bu transferi 10 milyon euro bandına çekmeye çalıştığı belirtiliyor. Skriniar'ın İstanbul'da oynamaktan memnun olduğu ve kariyerine Fenerbahçe'de devam etmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Diğer yandan Sarı lacivertli yönetim PSG'nin Güney Koreli yıldızı Lee Kang-in için de harekete geçti. 24 yaşındaki oyuncu 2023 yazında Mallorca'dan 22 milyon euro karşılığında PSG'ye transfer olmuştu. Sol ayağını etkili kullanan Kangin, teknik kapasitesi, dar alandaki çalım yeteneği ve oyun görüşüyle dikkat çeken bir isim. PSG formasıyla bu sezon 31 resmi maça çıkan Güney Koreli Yıldız 4 gol atarken 5 de asist yaptı. Hem sağ hem sol kanatta görev alabilen Kangin zaman zaman merkez orta saha veya 10 numara pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Özellikle geçiş oyunlarında yüksek verimliliği ve şut tehdidi onu Avrupa'nın yükselen yıldızlarından biri haline getirdi. Fenerbahçe oyuncunun bonservisi için yaklaşık 20 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Ayrıca Lee Kang-in'in Asya pazarındaki yüksek reklam ve forma satış potansiyeli nedeniyle kulüp için ticari anlamda da stratejik bir yatırım olduğu değerlendiriliyor. Forvet hattı için ise hedefteki en dikkat çekici isimlerden biri Gonçalo Ramos. 23 yaşındaki Portekizli santrfor 2022 Katar Dünya Kupası'nda Cristiano Ronaldo'nun yedek kalmasıyla ilk 11'de çıktığı İsviçre maçında hat-trick yaparak adını tüm dünyaya duyurdu. 2022-23 sezonunda Benfica formasıyla 47 maçta 27 gol atan Ramos, 2023 yazında PSG'ye 65 milyon euro bonservisle transfer oldu. Ancak Fransız kulübünde beklenen çıkışı tam olarak yakalayamayan genç forvet Lig 1'de 24 maçta 6 gol 3 asistlik bir performans sergiledi. Zaman zaman ilk 11'de başlasa da rotasyonda yedek kalması ve oyun sistemine tam olarak adapte olamaması kiralık olarak başka bir takıma gönderilmesi ihtimalini güçlendirdi. Fenerbahçe bu fırsatı değerlendirerek Ramos'u kiralamak istiyor. Bonservis bedeli şu anda 45 milyon euro civarında olan yıldız oyuncu için Fenerbahçe'nin ilk etapta bir yıllık kiralık formülü üzerinde durduğu ve maaşının büyük bir kısmını karşılamaya hazır olduğu bildiriliyor. Ramos'un hızlı oyun yapısına, derin koşulara ve ceza sahasında etkili bitiriciliğe sahip olması onu Fenerbahçe'nin hücum planları için ideal bir aday haline getiriyor. Transferde kulübün sportif yönetimi bu üç oyuncunun aynı anda takıma kazandırılması durumunda hem savunma, hem orta saha, hem de hücum hattında üst düzey bir denge kurulacağına inanıyor. Ayrıca bu isimlerin genç yaşta olmaları potansiyel bonservis gelirleri açısından da orta vadede önemli bir yatırım anlamı taşıyor. Fenerbahçe, geçtiğimiz sezon Avrupa'da gösterdiği istikrarlı performansı bu sezon bir adım öteye taşıyıp Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmak ve Süper Lig'de yıllardır süren şampiyonluk özlemine son vermek istiyor.
Bu hedeflere ulaşmak adına kulüp yönetimi yaz transfer döneminde çok daha agresif bir politika izliyor. PSG cephesiyle yürütülen bu temasların önümüzdeki günlerde daha da somut hale gelmesi ve anlaşmaların resmiyete dökülmesi bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin geçtiğimiz ara transfer döneminde Major League Soccer ekiplerinden Los Angeles'a kiralık olarak gönderdiği milli futbolcu Cengiz Ünder, ABD kariyerinde beklenen etkiyi yaratamadı. Yüksek beklentilerle transfer edilen 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusu takımın hücum hattına dinamizm ve bitiricilik katması amacıyla kadroya dahil edilmişti. Ancak oyuncu hem fiziksel yeterlilik hem de oyun ritmi açısından istenen seviyeye ulaşamadı. Los Angeles formasıyla toplam 15 resmi maça çıkan Cengiz, bu süreçte sadece 2 gol atabildi ve 3 de asist yaparak skor katkısı sundu. Ancak bu istatistikler kulüp yönetimini tatmin etmedi. Özellikle MLS'in tempolu ve fiziksel futbol yapısında beklentilerin gerisinde kalan Cengiz, takımın oyun planına tam olarak entegre olamadı. Teknik heyet oyuncunun bireysel yeteneklerine saygı duysa da genel performansının satın alma opsiyonu kullanılacak seviyede olmadığını yönetime rapor etti. Bu gelişmelerin ardından Los Angeles, sezon sonu itibarıyla Cengiz Ünder'in sözleşmesinde yer alan satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldı. Böylece milli oyuncu Haziran sonunda yeniden Fenerbahçe kadrosuna dönecek. Cengiz Ünder'in Fenerbahçe ile 2026 yazına kadar devam eden 2 yıllık sözleşmesi bulunuyor. Sarı Kanarya 2023 yazında oyuncuyu Fransız temsilcisi Olympique Marsilya'dan yaklaşık 15 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. Ancak oyuncu sakatlıklar ve istikrarsız performans nedeniyle tam anlamıyla beklentileri karşılayamamıştı. Fenerbahçe formasıyla çıktığı ilk sezonda da dalgalı bir grafik sergileyen Cengiz, zaman zaman ilk 11'e girse de süreklilik sağlayamamıştı. Teknik heyet, oyuncunun geri dönüşünün ardından hazırlık kampında yeniden değerlendirileceğini ve fiziksel durumuna göre yeni sezon planlamasında yer bulup bulamayacağının belirleneceğini ifade ediyor. Eğer istenen seviyeye ulaşamazsa oyuncunun bir kez daha kiralanması ya da bonservisiyle gönderilmesi de gündeme gelebilir. Cengiz Ünder'in özellikle Avrupa'da hala belirli bir piyasasının bulunduğu biliniyor. Geçmişte Roma, Leicester City ve Marsilya gibi takımlarda forma giyen ve Avrupa Kupaları tecrübesi olan oyuncunun adı zaman zaman Serie A ve Lig 1 ekipleriyle anılıyor. Fenerbahçe yönetiminin oyuncudan bonservis geliri elde edebilme ihtimalini de değerlendirmeye aldığı öğrenildi.